Wagner unsurlarının da sahaya geldiği yönünde bilgiler var. Wagner paralı askerlerin, Rus paralı askerlerinin.
Rus paralı askerleri.
Evet, evet. Onların da sahaya geldiğine dair bilgiler var. Ermenistan tarafı için söylüyorum.
Yani çatışmak üzere geliyorlar bölgeye Wagner unsurları, Azerbaycan Türkleriyle.
Yani onlar, evet tabii onlar şöyle oluyor. Genelde insanlar şöyle de düşünüyorlar. Yani bunlar geliyor burada çatışıyorlar. Bunlar daha çok, bunlar çatışsa telef olurlar hepsi. Bu adam eğer bu şekilde olsa Wagner tazminat ödemekten ondan sonra bunları bütünlemekten yorulur. Yani bunları insanlar hep böyle algılıyorlar. Oysa ki bunlar kendileri zarar görmeden, hasar görmeden oradaki yardım etmek istediği orduya danışmanlık hizmeti verirler. Kritik noktalarda, kritik yerlerde bulunmak suretiyle harekatın sevk ve idaresine etkili olmaya çalışırlar.
Çok önemli oldu. Bir eğitime de gidiyor olabilirler bölgedeki askerler için.
Yani evet, bunların eğitimini eğitirler. Danışmanlık hizmeti verirler. Özel noktalarda, özel operasyonlarda kritik noktalara yönelik anlık bir temasta bulunurlar. Bunlar oradan da sıyrılırlar. Özel kuvvet harekatı yaparlar yani. Yoksa böyle cephede çatışıp oraya gelip o zaman Wagner, başka Blackwater, dünyadaki hangi özel asker, paralı asker şirketi buna dayanamaz. Böyle bir şey olmaz. Ama kamuoyunda bunlar böyle çatışıyor. Orada binlerce asker sanki orada geliyor 500 tane asker, orada 100 bin askerin içerisinde bütün harekatı onlar yönetiyormuş gibi anlatılıyor. Değil bunlar Ferit Bey. Yani bunlar bilinmeyen şeyleri ben söylemeye çalışıyorum.
Peki. Evet, çok çok önemli. Peki şimdi sonuçta Wagner bir Rus şirketi, Rusların güvenlik şirketi diyelim. Bölgeye intikal ettiği bilgileri geliyor diyorsunuz. Ama öte yandan da şimdi Rusya tabii tarihi sürece baktığımızda Azerbaycan'ın değil Ermenistan'ın yanında olması gerekirken bir taraftan da şu anda Putin'in özellikle Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın telefonunu işte yüzüne kapattığı, onunla ilgilenmediği, hatta Ermenistan'ın yanında olmaktansa Azerbaycan'ın yanında olduğuna dair haberler geliyor. Ama bir taraftan bu inandırıcı geliyor mu bilmiyorum. Yani hem Putin hem bu telefon görüşmesi olayı hem de Wagner üzerinden Rusya'nın Karabağ'daki planı nedir sorusunun cevabını alalım sizden.
Şimdi tabii önemli bir soru bu. Bir defa Karabağ'ın işgalinde, yani Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra Karabağ'ın işgalinde Rusya'nın önemli bir faktörü olmuştur. Önemli desteği olmuştur Ermenistan ordusuna ve böylece işgal edilmiştir Karabağ 90'lı yılların başında. Ama geldiğimiz noktada artık Rusya Türkiye ile olan ilişkilerini de dikkate alarak Azerbaycan'la da olan ilişkilerini Türkiye ile olan ilişkileri üzerinden sürdürmek istiyor. Hal böyle olunca bu defa Ermenistan'la olan ilişkilerini de yeni bir düzleme taşımak istiyor. İşte bunu da biz sahada bu son çatışmada da görüyoruz. Yani Rusya'dan bir ipucu hemen hemen yok sayılır. Yani bir denge mekanizması gibi durmaya çalışıyor. Sanki bir tarafsız veya bekle gör gelişmelere göre gerektiğinde müdahil olacak bir pozisyon belirliyor.
Evet.
Bu pozisyonu belirleme ihtiyacı niye yapıyor Rusya? Evet, Ermenistan'da 5000'den fazla askeri var. Ermenistan, İran, Türkiye sınırını Rus askerleri halen korurlar, sınır güvenliğini bunlar yürütürler. Ermenistan'la ikili askeri işbirliği var. Karşılıklı yardımlaşma anlaşmaları var. Orada ortak komuta merkezi var. Birlikte faaliyet gösteriyorlar, çalışıyorlar. Aynı zamanda kolektif anlaşması var. Kolektif anlaşmasının çerçevesinde Ermenistan bu kolektif gruba dahil. Ama buna rağmen Rusya'nın tutumunu düşündüğümüzde kendi kendimize şu soruyu soruyoruz. Neden bu kadar hemen Ermenistan'la birlikte hareket etmiyor? İşte Kafkasya'da yeni bir denge kurulmak isteniyor.
Hı hı.
Orada evet, ama şöyle de bir şey var Ferit Bey. Türkiye ile Rusya'nın Libya'da ve Suriye'de, Doğu Akdeniz'de angaje olduğu alanlar var. Birlikte hareket ettikleri yerler var. Karşılıklı karşı karşıya kaldıkları alanlar var. Ama bu noktalarda ilişkilerimizi bazen zorlanıyoruz, bazen iyi bir noktaya taşıyabiliyoruz. Şimdi bu ilişkilerin daha iyi noktaya taşınabilmesi, Türkiye ile olan ilişkilere bir balans alanı yaratmak için ben Azerbaycan-Ermenistan çatışmasını bir fırsat olarak Rusya'nın aynı zamanda gördüğünü ve bu çatışma dengesi üzerindeki konumunu da yani Rusya kendi konumlandırmasını yaparak önümüzdeki süreçte çatışmadan sonra Türkiye ile olan ilişkilerini yeni bir düzleme taşımak istediğini düşünüyorum Ferit Bey.
Hmm. Yani bir taraftan Ermenistan Rusya'yı sahaya çekip aslında Türkiye ile karşı karşıya getirmeye çalışıyor olabilir kendi çıkarları doğrultusunda. Ama Putin bu oyuna pek gelmiyor. O da kendi çıkarları çerçevesinde Türkiye'yi karşısına almak istemiyor gibi bir sonuç çıkabilir mi?
Ya bir diğer ifadeyle, evet, bir diğer ifadeyle bu. Aynı zamanda tabii bir de şöyle bir şey var.
Rusya, Amerika, Avrupa gibi küresel aktörler artık sorun sahalarına odaklanmış durumdalar. Yani nerede sorun sahası var? Oraları önce bir pansuman yapmak bu bölgede, düzenlemek, ondan sonra ana alanlara kendilerini angaje etmek istiyorlar. Çünkü neden? Soğuk Savaş'tan sonra gerçekten özellikle Sovyetler Birliği'nin dağıldığı bölgelerde birçok sorun alanları var, duruyor. Orta Doğu'da işte Arap Baharı'ndan sonra gelişmeler, Birinci, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra halen kalan sorun sahaları var. İşte Orta Doğu'yu konuşuyoruz. İsrail'in durumu, Filistin'in durumu belli. İşte Kuzey Afrika'nın durumu belli. Şimdi bütün bunlara baktığımızda buralara odaklı bir, yani Ege'deki bizim adalarda dahil buna Ferit Bey, buralara odaklı bir politika yürüttüklerini, bir jeopolitik konumlanmaya doğru gayret ettiklerini görüyoruz. Bu ne anlama geliyor? Yani Rusya'da bu Kafkasya'daki, Güney Kafkasya'daki Karabağ meselesini bir an önce halledilmesini, orada bir istikrar sağlanmasını aslında istiyor. Bundan önce orada bir kaos, bir bulanık çatışma devam etsin.
Hı hı.
O kaostan istifade edecek bir mekanizması vardı, bir beklentisi vardı. Ama artık bundan sonra orada bir düzen oluşması, en azından Kafkasya'da kendine uygun bir mekanizmanın oluşması, kendi güvenliğini de güneyden NATO kuşatmayacak şekilde istiyor. Çünkü yani Baltık Denizi'nden itibaren Rusya NATO tarafından kuşatılıyor. Bir Kafkasya bölgesi kaldı.
Hı hı.
Şu anda oraya uzanılıyor. Yani bütün bunlara bakıldığında Rusya kendi çevreleme güvenliğini de yarmak istiyor. Çemberi de kırmak istiyor. Onun için buradaki sorun sahalarına da el atmak istiyor veya düzenlemek istiyor diyebiliriz.
Ya tabii şimdi bir taraftan evet, yani bölgedeki problemin bitmesini istiyor dediniz. Ama tabii şimdi ben bu olay nasıl bitecek, nasıl sonuçlanacak ya da ne zaman sonuçlanacak sorusunu soracağım ama biraz açayım konuyu. Şimdi Aliyev diyor ki, yani Azerbaycan tarafı diyor ki, ya bazı şartlar sunuyorlar.
Evet.
Topraklarımızdan çıkın ama sözde değil, eyleme dökün. Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü tanıdığınızı söyleyin. Azerbaycan halkından özür dileyin ve Karabağ'ın Ermenistan'ın olmadığını söyleyin diyor. Ayrıca kendilerine Ermenistan kuvvetlerinin işgal altındaki topraklardan çekilmesi için bir grafik verin şeklinde detaylı bir şekilde Ermenistan'a hem özür var, hem çekildiğinizi ispatlayın, hem buranın bizim, ya sizin olmadığınızı söyleyin şeklinde aslında Ermenistan tarafı açısından da çok da kolay kabul edilebilir maddeler değil bunlar. Bu şartlara da baktığımızda bu iş nasıl çözülecek size göre?
Şimdi Aliyev'in sizin de ifade ettiğiniz bu 5 şartı var. 5 şartta grafik dediği de bir zaman çizelgesi. Yani şu gün şu tarihe kadar çekileceksin. Bir takvim ortaya çıkacak somut anlamda. Onu istiyor özellikle. Tabii bu şartlar aslında Azerbaycan'ın az evvel ifade ettiğim gibi uluslararası hukuktan kaynaklanan hakları aslında bunlar. Onun özeti bu. Çünkü Karabağ bir şekilde hukuksuz bir şekilde işgal edildiği için oranın statüsü belli. Etrafında Karabağ'ın da ayrıca 7 rayonu var. Yani bu 7 rayon da Karabağ bölgesinin dışında ayrıca işgal edilmiş alanlar.
Hı hı.
Burası da zaten Azerbaycan toprağı. Bu şartları zaten koymasa Ferit Bey, bu Aliyev'in ifade ettiği gibi 30 yıl daha gider bu. Yani zaten bu harekat başladığında şunu söyledi.
Hı
Bir 30 yıl daha bekleyemeyiz. Bu şartları koyduğu takdirde kısa sürede çözülmesi için en azından bir baskı unsurudur, bir parametredir. Bunun da sahada uygulamasını eğer Azerbaycan gösterdiği takdirde o zaman 30 yıllık mesele sahada ve masada çözülecek anlamındadır.
hı.